Gaziantep Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Otomobil, Robot ve Enerji Topluluğu durdurak bilmiyor. Gaziantep Üniversitesi'nde ARGE faaliyetlerini sürdüren ORET topluluğu %100 yerli otomobillerini üretti. Bu çalışmaları ECOTRON 4 araç takım kaptanı Tarık Bey'den dinleyelim.
ORET olarak dördüncü kez bu sene inşallah Teknofest Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışlarına katılacağız. Aracın üzerinde elektrik, mekanik ve yazılım olmak üzere toplam 3 ana birimden ekip faaliyet gösteriyor. Bu 3 birim tekrardan kendi içerisinde alt birimlere ayrılıyor. Araç sahip olduğu yapay zeka destekli algoritmalar sayesinde yollarda, trafikte, trafik kurallarına uygun bu şekilde kendisi ilerleyebiliyor. Aracı özel olarak manuel bir şekilde kullanamıyoruz. Aracın içine baktığımız zaman aracın içerisinde kullanabileceğimiz bir direksiyon simidi yahut gaz verebileceğimiz bir gaz pedalı bulunmamakta. Araç bunların hepsini tamamen kendisi yapmakta. İnşallah bu sene de yarışmalardan çok güzel şeyler bekliyoruz.
Şimdi de Anka isimli aracın takım kaptanıyla birlikteyiz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Bizim yapmış olduğumuz araçlarda ana amaç verimlilik. Yapmış olduğumuz sistemlerle milli teknoloji hamlesine ve ülkemizin gelişmesine katkı sağlamaya amaçlıyoruz. Bir elektrik ekibimiz var, bir de mekanik ekibimiz. İki ekiple beraber biz bu aracımızı yaklaşık bir yıl içerisinde ortaya çıkartıyoruz. Tamamı yerli, yerli motorumuz var, yerli motor sürücümüz var. Bu gibi birçok yerli alt bileşenimiz var. Aynı zamanda mekanik detayların birçoğu da yerlilikleriyle beraber biz kendimiz yapıyoruz. Aracımız yaklaşık 100 kilometrede 4 lira yakmakta. Topluluğumuz olarak da uzun yıllardır bu yarışmalara katılıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda da güzel başarılarımızla yarışmalara katılmaya devam edeceğiz.
ORET 2005 yılında Robot ve Enerji Kolu Roven-ko adı altında çalışmalarına güneş arabası projesiyle başlayan hidrojen arabası, elektrikli araba, otonom araba, robotlar ve insansız hava araçları ile çalışmalarına devam ediyor. Gaziantep Üniversitesi'nde ARGE faaliyetlerini sürdüren ORET öğrencileri kendi atölyelerinde %100 yerli elektrikli otomobillerini üretti. ORET geçtiğimiz yıllarda TÜBİTAK tarafından düzenlenen Efficiency Challenge Alternatif Enerjili Araç Yarışı'nda ECOTRON 3 isimli aracıyla görsel tasarım ödülüne layık görülmüştü. ORET, yapay zeka teknolojilerini otonom araçta test ederek yarışmalara hazırlanıyor. Katıldıkları yarışmalarda Türkiye birinciliği, ikinciliği ve üçüncülüğü kazanan topluluk başarısına bir yenisini daha ekledi.
Ben Gaziantep Üniversitesi Otomobil Robot ve Enerji Topluluğu Başkanı Feyyaz İnanç. Biz 2005 yılında kurulmuş bir topluluğuz. Vakti zamanında eski abilerimiz çeşitli projeler yapabilmek amacıyla bu topluluğu kurmuş ve biz her sene üzerine yenilerini koyarak çeşitli yarışmalara katılıp bu topluluğun devamlılığını sürdürmeye çalışıyoruz. Efficiency Challenge elektrikli araç yarışları ve otonom robotaksi yarışlarına katılıyoruz. Bizim amacımız hani Üniversitenin eğitimi sırasında ekstra olarak kendimizi daha fazla geliştirip diğer üniversite öğrencilerine kıyasla daha fazla tecrübeli insanlar olarak ülkemize daha fazla şeyler katmaya çalışıyoruz. O yüzden buradayız. Bu amacımızda bizlere destek veren Gaziantep Üniversitesi, çeşitli sponsorlarımız, Asmetal olsun, Kemal Bey, bizlere yardımcı olarak bizleri daha iyi yerlere getirmeye çalışıyor.
Böylesi güzel ve değerli bir proje için neler düşünüyorsunuz Kemal Bey?
Şimdi bu ORET topluluğu, yani Otomobil, Robot ve Enerji Topluluğu Gaziantep Üniversitesi'nde iftihar edilecek bir olay. Gençlerin yaptıkları hem otonom arabalar hem elektrikli arabalar gerçekten takdire şayan. Bu nedenle bizden de ufak tefek böyle şeyler istiyorlar. Sponsorluk. Biz de bunu severekten yapıyoruz. Daha da fazla ne kadar isterlerse yapmaya hazırız.
Bu toplulukla ilgili siz neler düşünüyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Şimdi ORET topluluğu bizim Teknofest gruplarının takımlarından bir tanesidir. Bu ORET takımı hem otonom elektrik aracı hem de sürücülü araçla yarışmalara katılıyorlar. Çok önemli başarılar elde ettiler. Biz gerek atölye, gerek fiziksel mekan, gerekse laboratuvar noktasında her türlü desteği veriyoruz. En önemlisi de malzeme desteği. Malzeme desteği için Bilimsel Araştırmalar Projeler Biriminden geçen yıl 1,5 milyon, bu yıl ise 3 milyon TL destek çıkarttırdık. Dolayısıyla öğrencilerimizin ihtiyacı olan malzemeleri anında temin etmek çok önemli. Eğer siz öğrencilerin ihtiyacı olan malzemeleri, efendim fiziksel mekanları, atölyeleri, efendim tornadır, frezedir, ilgili cihazları temin ederseniz ve motive ederseniz öğrenciler de çalışaraktan elbette derece getireceklerdir. Bunlar bizim için, üniversitemiz için çok önemli. En önemlisi de şu, bu öğrencilerimizin bu teknolojileri öğrenmeleri bizim için çok önemli. Dolayısıyla grupta bulunan, takımda bulunan tüm öğrencileri destekliyorum.